Darıca Yardımlaşma Derneği'ndeyiz. Yanımızda Darıca Yardımlaşma Derneği'nin başkanı Melek Kocabıyık Atay var. Hemen kendisinden bilgiler alacağız. Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Şimdi önemli çalışmalara imza atıyorsunuz. Burada birçok insana yardım ediyorsunuz, dokunuyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim öncelikle bizi ziyaret ettiğiniz için. Bizim bu şekilde tabii ki basında duyulmamız, bizim derneğimizin bakmakla yükümlü olduğu yetim çocuklarımız ve annelerimizin de sesi demek aslında. Çünkü bölgede ve Türkiye genelinde biz son bir yılda oldukça ses getirdik. Doğu bölgesindeki en ücra noktaya kadar yardımlarımız tabii ki ulaşıyor. Bölgeden de gidiyor.
Başkanım, şimdi sosyal medyada da aktifsiniz gördüğümüz kadarıyla ve burada Darıca'da birçok hizmet yapıyorsunuz. Biz yayın öncesi geldiğimizde burada bir vatandaşa da yardımcı olduğunuza şahit olduk.
Evet.
Sizlere biz de teşekkür etmek isteriz. Böyle gönüllü bir yüce davranış sergilediğiniz için. Başkanım, burada derneğinizin faaliyetlerini açmak isterseniz neler yapıyorsunuz? Yani burada hangi çalışmalar oluyor, gerçekleşiyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, biz Darıca Yardım Ekibi Derneği olarak resmi üyelerimiz ve gönüllü üyelerimizin dışında bize bağışçılarımız da ulaşıyor. Bizim derneğimizin özelliği şu şekilde. Haftanın 2 günü açığız fakat bu 2 günde bağışçılarımız kendi elleriyle bu bağışlarını teslim etmek isterlerse biz o şekilde bir çatı oluşturduk burada. Kendi bağışlarını gelip burada kendi elleriyle teslim edebiliyorlar. Derneğimizin yapmış olduğu çalışmalar, biz kadın sığınma eviyle çalışıyoruz. Orada gitmiş istismar ve şiddet mağduru anne ve çocuklarımızın yeni hayatlarına kurabilmeleri açısından bir omuz oluyoruz. Çünkü bu imtihan süreci ve kadınlar her zaman çocuklarıyla alakalı bir durum söz konusu olduğunda Amazon'a dönüştüğünü biz görüyoruz. İlerleyen süreçte biz bu annelerimizden bağış da alıyoruz derneğimizde. Çünkü çalışmaya başlıyorlar ve aylık cüzi bir miktarda bize sosyal marketlerimize de destek oluyorlar. Bizim derneğimizin içinde bir aile gibi düşünün. Mesela şöyle örnek vereyim. Bir aile yakınınız ayrıldığında neye ihtiyacı var? Eve ihtiyacı var. Evini tutuyoruz. Evini tuttuktan sonra kira desteği sağlıyoruz. Daha sonrasında fatura ödemelerinde destek sağlıyoruz. Bu süreçte ailenin psikolojik olarak ihtiyacı tabii ki oluyor. Bu konuda da destek veriyoruz. Derneğimizin içinde gönüllü avukatlarımız var. Boşanma davası ve velayet süreçlerinde destek oluyoruz. İkinci el bağışlarla, kaba eşya bağışlarıyla ve beyaz eşya bağışlarıyla evlerini kuruyoruz.
Ev tekstili ve onun dışında mutfak eşyaları bağışlarıyla, yani bir hanede ne gerekiyorsa çay kaşığından tutun mutfağındaki süzgecine kadar biz ikinci el olarak ailenin evine yönlendiriyoruz. Sonrasında işimiz bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Daha sonrasında çocukların okullarıyla alakalı kayıtlarını yaptırıyoruz. Servis güzergahındaysa servislerini ayarlıyoruz. Çünkü belli bir travmadan geçmiş olan çocuklar okula gidip geldikleri saatlerde annelerinin yanında değilse intihara meyilli olabiliyor ve güvenlik açısından bu bizim için çok önemli. Onun dışında sosyal marketimiz var. Sosyal marketimizden faydalandırıyoruz. Bunun için bir kotamız yok. Bunun için bir ayrımımız yok.